Onlar süper kahraman bence. Beni hemen iyileştirdiler. Bana çok iyi baktılar. Onları çok seviyorum.
Dünya kadar çok seviyorum.
Sabahın erken saatlerinde, uykusuz geçen nöbetlerde, yorgun düşen bedenlerle bile kocaman gülümsüyorsunuz. Her hastanın gözlerindeki korkuya cesaret ve güvenle karşılık veriyorsunuz. Sevgiyle dolu ellerinizle sadece hastalıkları değil, korkuları da iyileştiriyorsunuz. 14 Mart Tıp Bayramı kutlu olsun.